Aa, teyze geldi. Teyze nasılsın?
Hamdolsun işte böyle yaşayın.
Rabbim daha iyi etsin inşallah.
İnşallah eder ya.
Şimdi somon yokmuş. Bir tane lavaş aldık büyük. Bir tane de normal ekmek aldık.
Bunu yeter mi?
4,5 lira tuttu.
Yeter anacığım.
Gel istersen böyle.
Sen böyle gel istersen anacığım. Heh.
Kapı kapanmasın diye şey yapıyor.
Tamam tamam, bırak ben tutarım anacığım. Sen şu 5 lirayı ver bize.
4,5 tuttu.
Aha, şu da senin.
Evet.
Tamam mı? Bu da ekmeğin, lavaş ekmek, tamam mı? Allah'a emanet.
Vefa Sosyal Destek Grubu, Sancaktepe halkını yalnız bırakmadı. 11 Nisan Cumartesi gecesi saat 12'de başlayan sokağa çıkma yasağına Sancaktepelilerin uyduğu görüldü. Sancaktepe Kaymakamlığı Vefa Sosyal Destek Grubu, ekmek ve ilaç talep eden vatandaşların ihtiyaçlarını karşılamak için özveriyle çalışıyor. Sancaktepe Kaymakamı Adnan Çakıroğlu, 2 günlük sokağa çıkma yasağı nedeniyle ilçemizde incelemelerde bulundu. Vefa Sosyal Destek Grubu'nu ziyaret eden Kaymakam Adnan Çakıroğlu yapılan çalışmalar hakkında bilgi aldı.
Biliyorsunuz kronik hastaları ya yalan söylemiyorum yani.
Öyle mi? Benim annem de diyalize girerdi.
Ha, ben diyaliz hastasıyım. Belki inan.
Ben Sancaktepe Kızılay Şube Başkanıyım. Kamil Bey bizim Kızılay Şube Yönetim Kurulu üyemiz.
Evet. Bir ihtiyacımız olduğu zaman sizi arayabilir miyim?
Tabii inşallah. Biz zaten Emrah Bey bizim genel koordinatörümüz Kızılay olarak.
Evet.
Biz Kızılay Sancaktepe Şubesi olarak geliyoruz. Buradaki amacımız şu. Siz 65 yaşında herhalde geçtiniz.
Yok, ben 51 yaşındayım ama hastalıktan dolayı.
51 yaşındasınız. Şimdi bize şöyle 63 yaş ve üstü ve artı ihtiyaç sahibi olan insan için bize bilgi geliyor.
Evet.
Biz bunun karşılığında size geldik hanımefendi.
Tamam, çok çok teşekkür ediyorum.
Allah şifa versin. Lütfen kabul edin.
Rica ederim. Allah işinizi rast getirsin.
Görüşürüz inşallah. Çok sağ olun.
Değerli halkımız, ekmekçi gelmiştir. Ekmek almak isteyen vatandaşlarımız evinin kapısının önünde çıkması uygun olur.